Merhaba arkadaşlar, Handeist'le yeni bir video. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda, videomda ne göstereceğim size? Oo, çok soğuk. Ee, bugün ayın yirmi sekizi arkadaşlar, saat şu an on sekiz otuz üç ve biz Bielefeld yolculuğuna çıkıyoruz. Çünkü kardeşim doğum günüm için bana konser hediye etti derken e, yani daha kart almadık. Umarım Amtkase'de, yani e, konserin önünde kartlar kalmıştır. Öyle girmeyi düşünüyoruz. Doğum günüm bugün değil arkadaşlar. Doğum günüm otuz birinde. Fakat e, aslında nasıl söylesem, e, normalde bugün Sezen Aksu'nun konseri var Dortmund'da. Kardeşim bana Dortmund için sürpriz yapmış. E, sürpriz değil, onu düşünmüş oraya götürürüm diye. Sağ olasın küçük, küçük Osman. <laughs> Ama hatta bu sabaha kadar Dortmund'a, Sezen Aksu'ya gitmeyi düşünürken ben vazgeçtim. Ee, bunun bazı nedenleri var. Şu an açıklamasam daha iyi. Yani kötü neden değil aslında. Öyle aklımda, hayalimde güzel kalsın istiyorum. Onun için Koray Avcı'ya gitmeye karar verdim ve kardeşim de onayladı tabii. Çünkü o benim doğum günü hediyem. Bakalım girebilecek miyiz bilmiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi kartımız yok ama sanırım olacaktır. Öyle konsere gideceğiz. Çekim yapacağız. Umarım siz de izler ve takip edersiniz ve o kadar. <laughs> Hadi bay bay. Sen ne ne ne. Ya şarkının sözlerini bilmiyorum. Konserde eşlik edemeyeceğim. Artık arkadaşlar ben mesela eskiden e, şimdi hala şarkı dinliyorum ama eskiden daha çok şarkı dinliyordum ve eskiden gerçekten şarkı dinlerken e, ezberleyebiliyordum şarkıları. Artık yaşlılıktan mı ne bilmiyorum. Gerçekten ezberleyemiyorum. Onun için e, ta e, takip değil, e, eşlik edemeyeceğim konserde. Çok üzgünüm. <laughs> Neyse, ağzım ben de böyle söyler, öyle takip e, söylermiş gibi gözükür. E, eski şarkıları gerçekten ezberimde hala kaldı, çocukluğumda öğrendiğim şarkılar ama fakat bugünkü yeni şarkıların sözlerini bilemiyorum. Siz de benim gibi misiniz acaba? Evet, bakalım nasıl geçecek, merak ediyorum. Neyse bakalım arkadaşlar, gidelim. Saat dokuzda başlayacak konser. Saat yedi buçukta giriş varmış. Biz erken çıktık. Şu an saat altı buçuk çünkü dediğimiz gibi kartlarımız yok. Ama herhalde kart yani e, alırız diye düşünüyoruz.
Saat değişti mi?
E, ya şu an beş buçuk yazıyor.
Burada beş buçuk yazıyor da.
Ya bugün saatler geri alındı.
Gerçek saat o mu?
Hayır hayır, şu an saat altı kırk.
Ha.
Yep. Evet, takip edin. Bye bye. We are coming Koray Avcı. Arkadaşlar bari size bir tavsiyede bulunabilirim. Bu ay gerçekten şu çikolatayı yeni keşfettik. Giotto e, limonlusu müthiş lezzetli. Limited edition. Umarım çok beğenilip ondan sonra da e, devam e, sortiment'te olur. Sortiment'te olur Türkçesi. E, yani bulunur umarım. <laughs> Auf jeden Fall bu çok lezzetli. Bunu alıp kesinlikle deneyin arkadaşlar. Şu an kuyruğa bakar mısınız? Deminden beri yürüyorum, bitmedi kuyruk ve kart almaya gidiyoruz. Evet, biz, biz çok özeliz. Hepsini geçebiliyoruz. Arkadaşlar şu an girdik. Fakat e, Hiç hoşumuza gitmedi çünkü oturma yerleri yokmuş ve benim sağlık sorunum olduğundan iki üç saat nasıl ayakta duracağımızın hiçbir, yani hiçbir haberim yok. Çok kötü ve şöyle küçük bir yer.
Sen düşlerin gözü, sen çağrının sözü, evimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden, gürültü. Sen benden gittin gideli, tenin küs olmuş tenime. Tutuşsun gün yansın geceler zaman.
Ne haldeyim sorma. Ne haldeyim sorma.
Nöbetlerdeyim.
Evet, şimdi kardeşimle yemeğe geldik. Nasıldı, beğendin mi konseri Onur?
Güzeldi ya. Sen beğendiysen ben de beğendim kızım.
Ya ben benim, sen sensin. Ben çok beğendim.
Güzeldi, fena değildi. Eğlendik. Tozunu çıkardık. Şimdi de yemek yiyeceğiz Allah'a.
Evet. Şimdi yemek yiyecek. Ee, Can Ocak başına geldik ve tıklım tıklım dolu arkadaşlar. Çünkü sanırım herkes konserden sonra buraya akın etti. Ee, Koray Avcı gerçekten çok klas bir insanmış. Çok hoşuma gitti. Yaptığı esprilerle olsun, kişiliğiyle olsun, dansıyla olsun, sesiyle olsun. Fevkaladeydi. Sonra evet, e, kardeşime yine teşekkür ederim. O bana doğum günü hediyesi yaptı bunu. Ee, bugün gerçekten cebimden hiçbir şey çıkmadı. En karlı ben çıktım. Çünkü hiçbir şey ödemediğim gibi arkadaşlar para buldum konserde. <laughs> Bir de karlı çıktım, para girdi cebime. Ne para? <laughs> Az para da değil yani. Çok da değil ya, fena değil. Biraz daha çok çıksaydı daha güzel olurdu. Evet, onun da resmini gösterebilirim size. <laughs> Arkadaşlar mis gibi yemeğimiz geldi. Kardeşimin e, tabağı karışık. Tabak biraz kirli getirmişler ama çok dolu burası. Sorun değil. Karışık e, tabak. Pirzolası, döneri, kuzu şişi meşi var. Ben de sadece Adana'yla e, kuzu şişi aldım pilavla beraber. Ve bize afiyet olsun. Bay bay. Evet arkadaşlar, artık yorgunluktan gerçekten öldük. <coughs> Saat on iki buçuk. Konserden çıktık ve güzelce yemeğimizi yedik. Kardeşime yine çok teşekkür ederim. Harika bir doğum günü hediyesiydi. Ama daha doğum günüm bugün, şimdi ayın yirmi dokuz oldu, geceye geçti diye. E, iki gün sonra doğum günüm var kardeşim. Yine bir hediye yaparsın artık. <laughs> Çok yüzsüzüm ya. <laughs> Hayır, e, bugün geldik konsere çünkü bugündü konser. Kardeşimin hediyesi buydu. Um, um, Okey, yemeğimizi yedik arkadaşlar. Gerçekten çok yorulduk. Koray, Koray Avcı'yı çok sevdim. Ben zaten mesela e, starları, artistleri, şarkıcıları e, sadece şarkılarıyla, yaptıklarıyla beğenmiyorum arkadaşlar. Benim için kişilikleri gerçekten çok önemli ve bu adamı sevdim ya. Yani halktan biri, artist gibi değil. Konuşmasıyla, tarzıyla havalı adam ya. Gerçekten böyle sizli bizli falan konuşmadı. Senli benli, sana bazı yaptığı espriler falan çok böyle halktan yani. Harbi adam <laughs> değil mi onlar? Böyle oynayışı falan harikaydı. Tavsiye ederim. Sesi de mükemmel. Söylediği şarkılar çok güzeldi. Gerçekten bayağı e, zevk aldık biz. Çok beğendik. Fakat beğenmediğimiz yanı oldu konserin arkadaşlar. E, zaten o, radyo sesini kısamıyoruz. E, saat yedi buçukta mı ne oraya gittik. Zaten kardımız yoktu. İşte sırada bekledik. Kuyrukta bekledik. Önce kart alabilmek için. Sonra konsere girdik. Tabii e, oturma olanağı yoktu ve bir daha hayatımda gerçekten konsere gideceksem bile e, <clears throat> böyle ayakta geçirilen bir konsere gitmek istemiyorum. Bir, zaten sağlık sorunum var ve çok ayakta, uzun süreli ayakta duramıyorum ben. Belim çok ağrıdı. Kardeşimin de ağrıdı. Ve insanlar e, ayakta olunca biraz yani bazı saygısızlıklar da olabiliyor. Birbirlerine itmeler oluyor, önlere geçmeler oluyor, saygısızca konuşmalar olabiliyor. Bunlardan pek hoşlanmadığımdan yine de güzel geçti. <laughs> Konserin son yarısını zaten arkada artık oturarak geçirdik. Çünkü gerçekten mahvolmuştuk. Öyle arkadaşlar, Koray Avcı'yı sevdim. Her şeyle harikaydı. Ve artık evin, eve gidiyoruz. Böyle videomu burada bitirmek istiyorum. Daha ne diyeceğim bilemiyorum. Şu an aklıma gelmiyor. Zaten çok yoruldum. Çok da uzun oldu video gibi. Arkadaşlar evet, son olarak ne diyoruz yine? Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız ve tarzınız Koray Avcı'nınki gibi olsun be. Bye.
Sen yarının dili. Sen yarının.